Süper Kupa finali Ali Koç'un isteği ile büyük paralar kazanmak için yurtdışında oynanması arayışına girilmiş. Almanya reddetmiş, birkaç ülkeye daha teklif edilmiş. Onlar da müsait olmadıklarını söylemiş. Suudi Arabistan'a yapılan teklifin kabul edilmesiyle Riyad'da oynanması kararlaştırılmış. Maçın yapılacağı gün önce İstiklal Marşı okunmasına Suudi yönetimi izin vermiyor diye milliyetçi insanlarımızın üzerinden işi kotarmaya kalkıştılar. Bir gün önce aynı statta İstiklal Marşı okunmasının provası yapıldı. Maçın programında da marşımızın okunması ile ilgili özel madde olduğu gösterilince Atatürk istismarcıları o konuyu gündemden kaldırmak zorunda kaldılar. Türk bayraklarıyla stada girilmesine izin verilmiyor dediler. Zaten iki Türk takımı maç yapıyor. Bu milli maç değil ki, hatırlatması bile yapmama gerek yok. Çünkü kısır tartışmaya fırsat vermeksizin Suud yönetimi sorun yok girebilir demiş. PKK'lı teröristlerin tribünlerde PKK paçavraları ile slogan attıkları tarihlerde sus pus olduklarının hesabı sorulmadı ya. Ne o ülke yönetimini kınama ne de maç yaptıkları kulübe bir itirazda bulunmadıklarını gözlerine sokmadık ya. Fenerbahçe'nin bir Yunan takımı ile yaptığı maçta çok değil, bir sene önce Aziz Yıldırım döneminde değil, yine Ali Koç döneminde AEK Larnaka Fenerbahçe maçında Rumların açtığı Atatürk'ün sözü ile dalga geçen koca pankarta sessiz kalan Koç'u yerin dibine batırmadık ya. Mustafa Kemal'e atfedilen yurtta sulh, cihanda sulh sözünü afiş haline getirip ardından da ne ironi asla unutma diye yazmalarını protesto edip takımlarını maçtan çekmeyen Fenerbahçe yönetimini sokaklara dökülüp protesto etmedik ya. Şimdi o Fenerbahçe yönetimi Galatasaray kulübünü de tehdit etmiş. Onlara da bir afiş hazırlattırmış. Ne mutlu Türk'üm diyene afişini. Uruguaylı Muslera ile Torreira'ya, Fransız Boey'e, Danimarkalı Nelsson'a, Brezilyalı Tete'ye, Fil dişi sahilinden Zaha'ya, Arjantinli Icardi'ye taşıttıracakmış. Atlamayalım. 4 tanecik de Türk varmış. Ne mutlu Türk'üm afişini taşıyacaklar arasında. Abdülkerim, Barış Alper, Kaan Ayhan, Kerem Aktürkoğlu. Ya Mustafa Kemal'in yurtta sulh, cihanda sulh sözünü İngilizce olarak yazılı olduğu afişi kimler taşıyacak? Hırvat Livakovic, Nijeryalı Osayi, Fransız Djiku, Hollandalı Oosterwolde, Brezilyalı Fred, Polonyalı Szymanski, Sırp Tadic, Bosna Hersekli Dzeko. Yine haklarını yemeyelim. Ferdi, İsmail, İrfan Can da Türklerden seçilen 3 kişicik. Bu kulüpler kalkmışlar Türkiye'yi karıştırmak için. Atatürk yoksa biz de yokuz, maç da yok diyerek.
Aslında onaylanan ve maça çıktıkları takdirde üzerlerinde olacak Atatürk silüetli forma bilgisini de kamuoyundan gizleyerek Yunan'a gösteremedikleri itirazı Hırvat Sırp oyuncuları alırken göstermedikleri hassasiyeti sırf Türkiye ile ilişkilerini bozabilme amacıyla Suudlu yöneticilere göstermişler. Dikkatimizden kaçmamıştır. Takımlar sahaya çıkmıyorlar. İki kulüpten de resmi bir açıklama yok. TFF'den yok. Sadece maçın ertelediği açıklaması yapılıyor. Haydi diyoruz. Suud yönetiminden korktular. Bir açıklama yaptıklarında başlarına bir dert gelmesinden korktular. Türkiye'ye geldiler. Yine Fenerbahçe'den de, Ali Koç'tan da, Galatasaray'dan da, Dursun Özbek'ten de bir açıklama yok. Yiğitseniz istismar ettiğiniz yüz binlerce insanın oyalanmasına, üzülmesine, vaktinin harcanmasına küçücük bir saygınız var ise yaşanılanları çıkıp açıklasanıza. Suud kadar bile olamadınız. Suud yönetimi açıklama yaptı. Kardeş ülke Türkiye dedi. Ama bizim takımlar hala açıklama yapamadılar. Hani şeklen de olsa, haklı bir durumları varsa yine de destek verelim. Önceden sözleşme imzalanmış, uluslararası kurullar son dakika böyle bir değişikliğe izin vermiyor diyor karşı taraf. Ali Koç, Dursun Özbek ne diyor? Hiçbir şey demiyor. 15 gün önceki sözleşmede var mı o afişler? Yok. Bir iddiaya göre maç sebebiyle alınacak paralar Türkiye'ye çoktan ödenmiş. Bu durumda şunu da soralım. Paralar kasaya girerken Atatürk niye aklınıza gelmedi? Paralar kasaya girdikten sonra mı Atatürkçülüğünüz aklınıza geldi? Ama bu riyakarların gerçek yüzleri gösterilemediği için onların kışkırttıkları 3 tane küfürbaz sinkaflı küfürler eşliğinde Suud'a aslında Müslümanlara saydırıyor da saydırıyor. O küfürleri edenlere söylüyorum. Sizde Türklük olsa Uruguaylı futbolcunun burada ne işi var? Brezilya vatandaşının ne işi var? Sırp Polonyalı futbolcular yerine bir tane Türk bulamadınız mı demesi gerekirdi. Bunu diyemeyenler yurtta sulh, cihanda sulh sözünü Mustafa Kemal İngilizce söylemesini bilmiyor muydu? İngiliz oyunu futbolda bir oyun daha mı çakıyorsunuz bize? Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında değiştirilmez, değiştirilmesi teklif dahi olunamaz maddeler arasında yer alan dili Türkçedir maddesini ayaklar altına alacak şekilde İngilizce pankart hazırlamakta neyin nesi diyemeyenler Atatürk kalkanı ile Türkiye'deki dindarlara da küfretmeye başladılar. Muhataplarımızda minnacık samimiyet var ise Ali Koç'a soruyorum. Atatürk konusunda samimiysen Türkiye'de yer yokmuş gibi gidip Romanya'da açtığın fabrikanın kapısına Atatürk'ün o sözünü astın mı?
Pakistan'daki, Tayland'daki, Hindistan'daki ortaklarınızın kapısında ne mutlu Türk'üm diyen ifadesi asılı mı? İtalya ile ortaklarınızın kapısında, duvarında, camında, çerçevesinde, neresinde Atatürk'ün hangi sözü asılı? Kendi babanın şirketinde yapmadığın efelenmeyi futbolda Türkiye üzerinden niye yapıyorsun? Neyin istismarını ne uğruna yapıyorsunuz? Neyin kışkırtıcılığına imza atıyorsunuz? Bu olayı Gazi Mustafa Kemal üzerinden sadece okuyup toplumsal bir kutuplaşmanın önünü açmanın, söyler misiniz bu cennet vatanımız Türkiye'ye ne katkısı olacaktır? Artık bir an önce bu zıtlıkların ve anlaşmazlıkları spor seviyesine indirmekte kararlı adımlar atmalıyız. Statlarımızda artık siyaseti zemine oturtarak ilerlemenin, emin olun, Türk futbolu adına bir ehemmiyeti olmayacaktır. Suudi Arabistan'da geçen senede Inter Milan, bir önceki senelerde de Juventus Lazio Süper Kupa maçları yapıldı ve milyon eurolar havada uçuştu ve emin olun Riyad'da hiçbir meselede çıkmadı. Artık şunu anlamak lazım. 2034 FIFA Dünya Kupası'nı alan Suudiler için futbol artık bir kabuk kırma işine dönmüş durumda. Daha geçtiğimiz günlerde Dünya Kulüpler Kupası'na ev sahipliği yapan ve Premier Lig'in en güçlü takımlarından olan Manchester City şampiyon olmuştu. Sayısız takım Arabistan'a gelerek gövde gösterisi yaparken ve milyon dolarları da cebine indirirken biz neden ayrıntılarda takılı kalabiliyoruz? Bu sözümden bile başka anlamlar devşirecek yüz binler olacaktır eminim. Ama şu bir gerçek, Gazi Mustafa Kemal, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi Cumhuriyet 85 milyonun ortak değeridir. Gazi Mustafa Kemal bu ülkenin banisidir. Sözünü unutmamak ve cebimize koyarak saklamalıyız. Bu yaşadığımız olaylar sonrası bazı kesimlerce düğmeye basılmış ve bazı sosyal medya canavarları Suudi Arabistan'ın Türk vatandaşlarına hac yasağı getireceğini bile söylemesine şahit olduk. Böylesi bir akıl tutulması emin olun yaşanamaz. Dezenformasyonla mücadele merkezi ise bu konu hakkında çok net bir şekilde Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman Türk vatandaşı olanların hacca gelmesini yasaklayacak iddiası doğru değildir açıklamasını yaparak o klavye meczuplarını da susturmuş oldular. Emin olunuz ki ortak değerlerimize karşı daha anlayışlı ve engin hoşgörüyle yaklaşmanın bu ülkeye hiçbir zararı olmayacaktır. Artık bazı kesimin bazı şeyleri istismar ederek ilerlemesinin Türkiye'mizin kalkınmasına ve gelecek nesillere hiçbir faydası olmayacaktır. Ne olursa olsun bu spor krizinin bir an önce atlatılarak güzel bir futbol dünyasına dönüştürülmesi ve yine sahalara siyasetin cereyan ederek toplumsal ayrışmanın önü mutlaka sonuna dek ortadan kaldırılmalıdır. MHP Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir şöyle bir cevap vermiş bu konu hakkında. Ne diyor Özdemir, okuyalım.
Basra Körfezi'ni Akdeniz'e bağlama projesi hangi güzergahtan geçecek? İsrail, Gazze'ye yönelik başlattığı soykırımda Gazze'nin Doğu Akdeniz'e uzanan sahiline neden çok önem veriyor? Körfez ülkeleri Türkiye ve İran Kalkınma Yolu projesiyle Hint Okyanusu ile Körfez bölgesini tutup Avrupa, Kafkasya, Akdeniz, Karadeniz ve Kuzey Afrika'ya bağlama projesinin ortağı olacak mı? Nihai aşamada hangi proje galip gelecek? Küresel çetenin Hindistan, İsrail, Avrupa projesi mi yoksa Irak, Türkiye Kalkınma Yolu projesi mi? Önümüzdeki günler Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit etme ve küresel hedeflerimize engel olunmasına yönelik çok yönlü karanlık oyunların sergilenebileceği zamanlardır. Ülke olarak uyanık olmak mecburiyetindeyiz. Geçen hafta Irak'tan 12 şehidimiz geldi. Devletimiz oyunun büyüklüğünü görüyor. Piyonlar tek tek açığa çıkarılacak. Öte yandan bu kriz üzerinden Erdoğan'ı yıpratmak isteyenler aslında ülkemize ihanet ediyor. Bölgede zayıf düşmüş bir Türkiye ayakta kalamaz. İsrail ve ABD çıkarlarına yem olur bizden söylemesi.